Merhabalar, Dailymotion YouTube benzeri bir video paylaşım ağıdır. Öncelikle kaydolmamız gerekmektedir. Sign up diyorum. Mail adresimi, şifremi ve tekrar şifremi girdikten sonra sonrakine tıklıyorum. Sayfanın en üst sol köşesindeki menüye tıkladığımda yakında izlenenler, kanalım, kanalımda da izlediğim videolar oluyor. Abone olduğum videolar, tavsiye edilen kanallar ve kategoriler bulunmakta. Dailymotion'a tıklayarak bizi ana sayfaya yönlendiriyor. Video veya kanal aramak için ortadaki kısım, search kısmını kullanıyoruz. Ankara diyelim. Bakalım neler çıkıyor. Evet, müzikler olabilir. Ara butonuna tıklıyoruz. Ankara ile ilgili haber videoları çıktı. Hemen sağ tarafındaysa ilgilenebileceğiniz videoları burada yayınlıyor. Aile filtresi 10 dediğinizde çocuğunuza uygun olmayan şeylerin de izlenilmesini engelleyebilirsiniz. Arama bölümünün yanında video yükle bulunmakta. Video yükleye tıklıyoruz. Bilgisayarınızdan yüklenecek videoyu seçiyoruz. Aç dediğimizde ise yüklüyor. En sağ köşede ayarlar, istatistik, yardım merkezi ve çıkış bulunmakta. Ayarlardan profil ayarlarınızı yapabilirsiniz. İlginizi çeken videoları izleyebilir. Diğer sosyal ağlarla şu butondan paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü sosyal ağla paylaşım sağlıyor Dailymotion. Videonun üzerine geldiğimde ise videonun kalitesini, dışarı aktarma linkini Facebook veya Twitter'la paylaşımını sağlayabiliyorum. Buradan sesini ayarlayabiliyoruz ve videoyu tam ekran yapabiliyoruz. Hoşlandığımız videoları takip edebiliriz follow diyerek. Videonun altındaki kısma yorum bırakabiliriz. Dailymotion rahatlıkla kullanabileceğiniz, her konuda videoları takip edebileceğiniz sıklıkla tercih edilen bir sosyal ağdır.